bin dokuz yüz altmış üçten beri. Sağlam adam.
Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Bu arada üzerimde kalmasın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da sizlere çok çok selam var. Ee, şehir dışında olduğu için katılamadı. İyi ki varsınız. Onun için sizler bizler için kıymetlisiniz. Hizmet yani
Sağa sola birileri çarpmasın.
önce sizden başlıyor. Mahallenin en büyük temsilcileri sizlersiniz. Önce sorunlar, sıkıntılar sizlere geliyor. Onun için sizler bizim için gerçekten çok kıymetlisiniz. Biz sizlerle birlikte el ele vereceğiz. Çok yakın zamanda kuracağımız bir birim var. Muhtar, muhtarlık birimi. Bütün sorunlarınızı, sıkıntılarınızı bu birimde çözeceğiz. Gelen para elli milyon, elli bir milyon, elli iki milyon civarında. Personel giderimiz seksen iki seksen üç milyon civarında. Yani bu sürdürülebilir bir durum değil. Bunun için zarar eden, belediyede zarar eden hiçbir yer sürdürülemez arkadaşlar. Bir örnek vereceğim. Bir yerimiz var. sekiz tane eleman çalışıyor. Aylık getirisi on dokuz, on dokuz bin lira. Oranın bize maliyeti üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bin lira arkadaşlar. Bu sürdürülebilir mi? Ayda üç yüz bin lira zarar ediyor. Önümüzdeki ay muhtemelen bizim muhtarlık müdürlüğümüz kurulmuş olacak. Orada sizleri temsilen, sizlerin adına arkadaşlarımız görev yapacak. Aradığınızda mahallede, sokakta, işte yolda problem var, çöp alınmıyor, park bahçelerde çimler biçilmiyor. Anında yani bir tane çöp ambulansımız olacak. Hızlı bir şekilde gelecek. Unutulmuş olabilir, e, geç çıkarılmış olabilir. Gelip çöpü alıp gidecek arkadaşlar. Hepinize tekrar ben en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bu insanlar sen eskisin, ben yeniyim.